Falan filan. Galatasaray'ı konuşmaya gerek yok abi. Galatasaray'ı ne konuşacağım ben Galatasaray? Al işte Osimhen. Seni Osimhen'i tutmak için, almak için e, şey sen söyle. Para bulmaya çalışıyorlar. Adamlar e, seneye Avrupa'ya ne yapayım diye hazırlık yapıyorlar. Taraftarın ben nasıl memnun ederim? Bak bir taraftaki farkı söylüyorum. Galatasaray'da her zaman başkan ve hoca taraftarına sonsuz saygıları olur ve taraftarı için mücadele eder, taraftarın dediği olur. Bizde de öyleydi. Bizdeki şu anki durum ne biliyor musun? Taraftar istifa diye ba- bağırıyor diye, kendi taraftarı istifa bağırıyor diye biz istifa edecek adamlar değiliz diyorlar. <laughs> Şimdi ben bunu niye anlatıyorum biliyor musun? İşte o yüzden bana saldırı uygulandı ben. Bunu söyleyen tek adam benim. Bunu söyleyecek kimsenin yüreği yetmiyor. Bakın öbürküne ne? Acun Ilıcalı'ya yalakalık yaparlar. Ondan bir çıkarı vardır. Ali Koç'a birazcık e, şey yaparlar. Oradan bir çıkar. üç beş sponsor. Kanal sahibi bunlar. Konuşuyorlar öyle dır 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 ya. He. Sonra Galatasaray'ı kötülerler sürekli. Sonra Galatasaray'la bize niye saldırıyor olur? Tamam mı? E, hep bu hikayeler. Yok Ali Sami'ne tweet atarlar. E, oradan kanal boykot olur. Gel Serhat sen toparla. Toparladı, hadi Serhat'ı kovalım. E, yok işte çok maaş alıyormuş, bilmem ne almış. E, Serhat bu kadar para. Ya size ne oğlum? Kaç kere söyleyeceğim. Size ne kardeşim benim aldığım paradan? Keşke beş milyon isteseydim. Keşke on milyon isteseydim. Size ne kardeşim ya? Benim kendi ticaretim. Size ne ilgilendiriyor? Benim attığım, imzaladığım kontrat ne istiyor? Arıyorsunuz beni FaceTime'dan, yalvarıyorsunuz, yakarıyorsunuz bana. Sonra biz ne? Ben konuşmadım ki bilmem ne kıvırıyorsunuz. Abi öyle bir dünya yok. Adam gibi olayı anlatacaksınız. Adam olacaksınız. Olmayacaksanız da beni konuşmayacaksınız. Çıkıyorsunuz, kanal kanal dolaşıyorsunuz. Bir o kanalda, bir bu kanalda beni. Herkesi beni konuşarak çıkın abi işte yine konuşmuşlar beni. Oturuyorlar oraya, konuşuyorlar. Ve olayı kendi gibi çeviriyorlar. Anladın mı? Hani olayı kendi lehine çeviriyor. Benim aslında bir sorunum yok da bilmem neydi de Serdar Ali Çelikler beşte birini alıyormuş da. He, aynen. He. Aynen. Beşte birini alıyor. Enayi millet de size inanıyor. Gidin siz Ali Koç'a ben ne konuşacağım bilmem ne. E ben de söyleyeyim o zaman. Ben de söyleyeyim o Çakma Baron'a. Benim kanalı aradığımda eski kanalı bana dediler ki seni o kanalı istiyorlar. üç dört üçe istiyorlar. Tamam mı? Ama gevşeğin teki dediler onun için kanal sahibi. Ben olsam çıkmam, dikkat ederim. Çok tehlikeli adam. üç Temmuz'da Fener'i satmış falan filan dediler. Tamam, biz de bunları mı konuşalım? Hı? Bana da öyle dediler. Sen de yalancının tekisin. Ben de sana söyleyeyim. Senin anlattığın benimle ilgili her şey yalan. Yalancının tekisin sen de. Ben de öyle söylüyorum. Sen bana yalancı diyorsun, lan diyorsun. Lanlılığı konuşuyorsun. Sonra ama diyorsun ki üslup. Ben üslubu sizden mi öğreneceğim ya?
Siz Fenerbahçe futbolcuna lanlı lunlu konuşuyorsunuz. A, yalan söylüyorsunuz. İşte karalama kampanyası yapıyorsunuz. üç dört ay programlara çıkma diyorsunuz. He? E, siz çakalsınız. He? Biz de yiyeceğiz bu işleri. Bırakın kardeşim bu işleri. İnanmayın bu tarz adamlara. Bu adamlar, tamam mı? Para için Mevlana gibi dönerler. Nereden reytingi? Bunlar çok büyük para kazanıp, tamam mı? İşte e, ucuz işler, e, millete az para verip işte adamla haklarını yiyip işte ben çok kazanayım ticaretine bakar. Oradan birazcık başkanlığı koparayım. Buradan Galatasaray'ı sallayayım. Adam halen Galatasaray'ı sallıyor. Bak oradan hesaplayın. Halen Galatasaray'a laf yapıyor, fitnecilik yapıyor. E, bu Galatasaray'a. Adamlar beşinci yıldızı takacak. E, ben Fenerbahçe ile kavga ediyormuşum. Aha! Manyağım ben çünkü. Ben ruh hastasıyım. Ben manyağım abi. Fenerbahçe on bir senedir on şampiyonluk yaşamış. Bir tane kaçırdı diye ben Fenerbahçe ile kavga ediyorum. Ben ben gerizekalıyım abi. Ben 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 kabul ediyorum ya. Ben ruh hastasıyım. Bir tek akıllı sizsiniz. Fenerbahçe ile kavga ediyormuşum. Ya ben Fenerbahçe ile kavga etmem. Ben Fenerbahçe için var, varım zaten. Fenerbahçe'nin şampiyon olması için uğraşıyorum. Kaç sezondur? Bunun mücadelesini veriyorum. İyi topçular, iyi. Bu, bu kadro kavga dövüş, Kokülü, Freyli, Kemal Ademili, bilmem neyli, Benziyalı kadrolardan buralara gelmesinin sebeplerinden bir tanesiyim benim ya. Ben bunun kavgasını verdim. Ben bunun mücadelesini verdim. Ne anlatıyorsunuz siz ya? Ne kavgasından bahsediyorsunuz? Adam Fenerbahçe on, on bir senede on şampiyonluk yaşamış da ben Fenerbahçe'yle kavga ediyorum, reyting kasıyormuşum. Oğlum siz bunu konuşurken eve gittiğinizde ailenizin suratınıza bakarken utanmıyorsunuz mu hiç ya? Evde otururken hiç mi utanma yok sizde? Bak ben şey demiyorum. Ali Koç'la Acun'a yalakalık yapabilirsiniz. Galatasaray kötü. Buna bir şey demiyorum. Ama Fenerbahçe'nin iyi olup Galatasaray'ın kötü olduğunu nasıl yutturmaya çalışıyorsun insanlara? Ben bunu anlamıyorum. Adam sana altı şampiyonluk fark koyacak. Halen neyi anlatmaya çalışıyorsunuz siz insanlara? Hani bu artık sökmüyor ya. Bu artık gitmiyor bu numara. Bu numarayı yutturmaya çalıştınız. Yemedi. İstifa diye millet sokağa döküldü. Bu numara yetmedi. Şimdi, tamam sizi de anlıyorum. Kaygılarınız var. Başkan değişirse biz nereden mama alacağız? Nereden? Onu da anlayabiliyorum. Tamam o zaman gidin kendinize başka bir hedef seçin kardeşim. Beni salın. Ha ben de şunu diyeyim kardeşim. Serhat hakkını helal et kardeşim. Tamam mı? Biz senin sayende reyting alıyoruz. Seni konuştuğumuzda insanlar e, klik atıyor, like atıyor. Tamam onu söyleyin o zaman. O şekilde helalleşelim o zaman.
Ama yok yalancı. Yalancı sizsiniz kardeşim. Yalan, yalan, yalan. Her şeyiniz yalan sizin. Ne? Her şeyiniz yalan. Lanlı lunlu konuşuyorsunuz benimle. Tamam mı? Ben üslubumu bozduysam siz ilk önce bozduğunuz için. Sen bana ilk önce kendi programında lan dedin. Lan dedin sen bana. Anladın mı? Ben de sana at kuyruklu dedim. Lan demedim ama. O yüzden insanlara hikaye anlatmayın. Sen kendi programında bana lan man dedin. Hadi lan oradan dersen, tamam mı, Fenerbahçe eski futbolcusuna ben de sana cevabını veririm. Anladın mı? Ben seni aradığımda efendi efendi aradım. Dedim ki yanlış bilgi veriyorsun insanlara. Benim aldığım parayla ilgili, benim istediğim parayla ilgili seni yanlış yönlendirmişler dedim. Sen de bana kalkıp dedin ki sen konuşunca ben ikna oluyorum dedim. Ben de sana dedim ki ikna etmek için değil, doğruyu anlatıyorum dedim. Sen gittin ama yine yalan söyledin. Tamam mı? Senin yani, senin karşında çocuk yok. kırk üç yaşındayım ben. Benim de ailem, benim de çocuğum var. Benim de anam babam var. Ama ben eve gittiğimde ailemin yüzüne her baktığımda başım dik bakıyorum, anladın mı? Kendimce doğruları konuştuğum için. Program yapıyorum burada. Sal beni kardeşim o zaman. Beni konuşmayın. Üslubümü bozmuyor. Bozuyor. Sen üslubunu bozdun. Sen bana lan dedin. Sen Fenerbahçe futbol. Git Galatasaraylı futbolcuya lan de bakayım yiyorsa sana. Hadi. Git bir programında Galatasaray'ın herhangi bir eski futbolcusuna Ümit Davala, Hasan Şaş eski futbolcu program yapıyor. Lan de bakayım onlara diyebiliyor musun? Sende var mı o yürek? Ama sende bir suç yok. Seni destekleyen, seni fonlayan, senin arkanda olan Fenerbahçe yönetiminde suç var. Sende yok. Ama sıkıntı yok. Ben sizin gibi adamlardan dolayı yılacak değilim. Ben kendi devam ediyorum. Üslubumu da bozmadım. Üslubunda konuşuyorsun. Üslubu senin gibi adamlardan öğrenecek değilim ben ha. Sen bana lanlı konuşup bana üslup öğrenemezsin, tamam mı? Sen benle madem hiçbir yerde karşılaşmadın, hiçbir yerde konuşmadın, hiçbir samimiyetin yok, o zaman lan diyemezsin bana. Adam gibi programını yapacaksın. Adam gibi yalanını, yalanını da adam gibi anlatacaksın o zaman. Bir taraftan haber alıyorsun. Sana diyor ki adam orada, Serhat bu kadar para istedi diyor. Ben yok diyorum, yalan söylüyor diyorsun. E tamam, o zaman ne diyeyim abi, sen demek ki tarafını seçmişsin oraya. Ama sonra diyorsun ki e, ben, ben beni ilgilendirmiyor. Ben o kanalın sahibi değilim. Ben de diyorum ki baba seni ilgilendirmiyorsa benim aldığım parayı niye konuşuyorsun diyorum işte. Ben de sana onu diyorum. Seni ilgilendirmiyor ya. Sen o kanalın sahibi değilsin ya. Sana ne diyorum ben de benim aldığım paradan? Sen bak işine kardeşim. Sen Fenerbahçe'ye yalakalık yapmak istiyorsan yap. Fenerbahçe kötü oynadığında iyi de. Fenerbahçe süper de. Fenerbahçe şampiyon olacaktı. Her sene aynı numara yapıyorsunuz. Tamam yapın abi. Bu da sizin bir şeyiniz. Ben buna bir şey diyor muyum? Demiyorum. Senin kanalın kaç para kazanıyor? Sen maaş kaç para veriyorsun diyor muyum? Demiyorum. Sana ne diyorum benim paramdan? Ben öyle bir şey söylemedim diyorsun. E tamam, yalancısın sen. Ben de diyorum ki benim eski kanalda sen aramışsın. Serhat'ı bir program alalım üç dört üç dört üçe demişsin. Tamam. Benim için onlar da bana dedi ki İbrahim Seten birazcık gevşek, yalan dolan, çok tehlikeli Fenerbahçe düşmanı dediler senin için. Sana bunu telefonda da söyledim. Ama dedim ben seni tanımadığım için dedim. Hiçbir yerde konuşmadığım için de dedim. Ön yargılı bir insan değilim dedim. Bir de böyle dürüstçe konuştum. Onu da açıklayacaksın o zaman. Anladın mı? Ben derdim ki o zaman bu adam tehlikeli, ben bununla konuşmayayım. Ben seni aradım. Efendi efendi insan olarak düzeltmeye çalıştım. Bir eski milli futbolcu olarak bir eski şey. Sen de dedin ki bana seni gazeteci olarak mı dinleyeyim, bilmem ne olarak mı dinleyeyim? Ben de nasıl dinlemek istiyorsan dinle dedim. Sonra çıktın oradan kıvırtma, buradan kıvırtma, yine beni karalama. O zaman ben de dedim ki tamam bunlar Ali Koç'un yanında beni karalamaya çalışıyorlar. Ben de kendi yoluma gittim. Size de bir işim yok. üç Temmuz'da Fenerbahçe ile ilgili düşmanlık yapmışsın, şey yapmışsın. Onun hesabını senden Fenerbahçe taraftarı sorar. Beni hiç ilgilendirmez. Ben kimseyi geçmişinde, geleceğinde yargılayacak bir adam da değilim. Ama sen üslubunu bana ilk önce bozdun. Lan dedim bana. Sen bana lan diyemezsin kardeşim. Kim olursa olsun diyemezsin. Kimse kimseye diyemez. Ben de sana ona göre bir tane nickname taktım yani. Bunu da çok fazla büyütmeye gerek yok. Eyvallah. Bir saati geçtik. Ee, bununla ilgili de son konuşmam bu. Başka kimseyi kendi kanalımda muhatap almayacağım. Tamam mı? Bu sadece yapılan yanlış ve yalan yönlendirmelerden, işte e, bizim üzerimizde oynanan oyunlarla, yok işte şu bu falan. Ben sadece söyleyeyim. Bilin. Alttaki yorumlara da bakabilirsiniz. Seyretmelere, tıklamalara da bakabilirsiniz. Adam başka bir kanala gitmiş. Oradan halen kendi kanalına yönlendirme yapıyor. Bir de böyle bir seviye yani. Hani orada da seyredin diyor, oraya da bir daha girin diyor, anladın mı? Hani oraya da yönlendirme yapıyor. Double şey kasmaya çalışıyor. E sonra da benim bir problemim yok. E tamam, benim de problemim yok. Herkes kendi işine baksın o zaman. Sizleri seviyorum. Galatasaray'ı tebrik ediyorum. Ne diyeyim? Adamlar dört atıyor, beş atıyor. bir beş, bir dört gidiyorlar. Ee, bu saatten sonra da durdurulur mu bu takım? Bilmiyorum. Fenerbahçe yarın kader maçına çıkacak. Puanı yine beşe indirmek için kendi evinde Beşiktaş'ta oynayacak. Beşiktaş'ta baktığında bütün büyük maçlarda iyi işler yapmış. Galatasaray yemiş, Fenerbahçe yemiş. Ee, onlar da kendince sezonun sonunda onur gurur mücadelesi yapacak. Bakalım yarınki maçtan sonra canlı yayında olacağız. Ee, Allah'ın izniyle yarın hepinizi bekliyorum. Ee, güzel interaktif bir yayındı. Ee, süper chatlere çok fazla bakamadım. Hızlı hızlı e, buradan geçeyim e, yazanlara.
Ee, işte böyle yazıyorlar abi. Fenerbahçe'nin kaç yıldızı var? Bilmiyorum abi yani. Ben bilmiyorum abi yani. Deliye vurduk artık kendimizi. Ee, önce sana şimdi Volkan Demirel'e, Hakan Bilakop. Belli zaten. Buna ama bak bu dediğim gibi bu saldıranlar da zaten onların bir sıfatı vasfı yok. Buna müsaade verenler zaten çok tehlikeli. İş burada. Fenerbahçe burada. Kendi camiasını kendi kendine böldüler. Birbirine herkesi düşman ettiler. E, ondan sonra ben Galatasaray'a saldıracakmışım. Okan Buruk'a saldıracakmışım. Bilmem ne diyecekmişim. E tamam. Okan Buruk kötü hoca. Galatasaray kötü camia. Bir, normalde onların üç yıldızı var. Bizim beş var. Ne diyeyim abi söyleyeyim işte. Ben deliye vurayım kendimi. Deli taklidi yapalım. Yapacak bir şey yok. Sizi öpüyorum. Sizi seviyorum. Allah'ın izniyle. Sağ olun desteğiniz için. Yarınki yayında e, Fenerbahçe derbi Beşiktaş maçından sonra herkesi bekliyorum. Burada yine buluşmak üzere. Öpüyorum sizi. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.